Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem zikredenle etmeyen arasındaki fark, ölüyle diri arasındaki farktır demektedir. Bir kul nafile ibadet yaptıkça Allahu Teala'ya yaklaşır. Öyle ki Allahu Teala ben onun kulağı olurum, onunla duyar, gözü olurum, onunla görür ve eli olurum, onunla tutar diyor. Bu nedenle nafileler önemsenmektedir. Resulullah Aleyhisselam en büyük zikir La ilahe illallah'tır demiştir. Dile hafif ama mizandaki ağırlığı yüksek olan Subhanallahi ve bihamdihi ve Subhanallahil azim Allahu Teala'nın çok sevdiği kelimelerdir. Bir insan öldüğünde veya bir şeyi kaybettiğinde İnna lillahi ve inna ileyhi raciun, ondan geldik ve yine ona döneceğiz demelidir. İbn Abbas radıyallahu anhuma'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kim şu zikri söylerse Allah'ı tesbih ederim ve ona hamd ederim. Allahu Teala'dan mağfiret dilerim ve ona tevbe ederim. O sözler söylendiği gibi yazılır, sonra arşa asılır. Sahibinin yaptığı hiçbir günah onu silemez. Ta ki kıyamet günü Allah'a kavuştuğunda o sözler söylediği gibi mühürlenmiş vaziyette değişmemiştir. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allahu Teala'nın diğer meleklerden ayrı sadece zikir meclislerini tespit etmek üzere dolaşan melekleri vardır. Allah'ın zikredildiği bir meclis buldukları zaman o kimselerin aralarına otururlar ve diğer melekleri oraya çağırarak cemaatin arasındaki boş yerleri ve oradan dünya semasına kadar olan mesafeyi kanatlarıyla doldururlar. Zikredenler dağılınca onlar da semaya çıkarlar. Allahu Teala daha iyi bildiği halde onlara nereden geldiniz diye sorarlar. Melekler de yeryüzündeki bazı kullarının yanından geldik. Onlar Subhanallah diyerek uluhiyetine yakışmayan sıfatlardan seni tenzih ediyorlar.
Allahu Ekber diye tekbir getiriyorlar. La ilahe illallah diyerek seni tehlil ediyorlar. Elhamdülillah diyerek sana hamd ediyorlar ve senden istiyorlar derler. Konuşma şöyle devam eder. Benden ne istiyorlar? Cennetini istiyorlar. Cennetimi gördüler mi? Hayır ya Rabbi, görmediler. Ya cenneti görseler ne yaparlardı? Senden güvence isterlerdi. Benden neden dolayı güvence isterlerdi? Cehenneminden ya Rabbi. Peki benim cehennemimi gördüler mi? Hayır, görmediler. Ya görseler ne yaparlardı? Senden kendilerini bağışlamanı dilerlerdi. Bunun üzerine Allah-u Teala şöyle buyurur. Ben onları affettim. İstediklerini onlara bağışladım. Güvence istedikleri konuda onlara güvence verdim. Bunun üzerine melekler, Ya Rabbi, çok günahkar olan falan kul onların arasında bulunuyor. Oradan geçerken aralarına girip oturdu derler. O zaman Allah-u Teala buyurur ki, onu da bağışladım. Onlar öyle bir topluluktur ki onların arasında bulunan kötü olmaz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Müslümanların dertleriyle dertlenmeyen onlardan değildir. Yine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Müminler birbirlerini sevmekte ve birbirlerine merhamet etmekte bir vücuda benzerler. Vücudun bir uzvu hasta olduğu zaman diğer uzuvlar da bu sebeple uykusuzluğa ve ateşli hastalığa tutulurlar. Bir Müslüman sana bir iyilik yaptığında bunu ondan kabul etmeye, ona teşekkür etmeye ve iyiliği karşısında sen de ona bir iyilikte bulunmaya dikkat et. Eğer iyiliği karşılığında bir şey vermeye gücün yoksa veya iyiliği karşılığında bir iyilikte bulunmandan hoşlanmıyorsa o vakit ona dua et. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Şayet bana paça veya kürek eti hediye edilse onu kabul ederim. Eğer paça veya kürek eti yemeye davet edilsem bu davete icabet ederim. Kim size bir iyilik yaparsa ona karşılığını verin. Eğer bunu yapmaya güç yetiremiyorsanız o vakit onun iyiliğinin karşılığını verdiğinize kanaat getirinceye kadar ona dua edin. Kendisine iyilik edilen bir kimse o iyiliği yapana Allah seni hayırla mükafatlandırsın derse ona en iyi şekilde teşekkür etmiş olur.
Sana yapmış olduğu iyiliği reddetmek suretiyle bir Müslümanın kalbini kırmaktan sakın. Çünkü sen onun eliyle sana gelen şeyin hakikatte Allah'tan olduğunu, onun sadece bir vesile olduğunu ve emre boyun eğip yerine getirdiğini biliyorsun. Hadis-i şerifte buyurulmuştur ki, istemeden ve beklemeksizin kendisine gelen bir şeyi geri çeviren kimse, onu Allah'a geri çevirmiştir. İnsanlardan gelen bir iyiliği reddetmek de çok büyük bir afet vardır. O da şudur: avam halk, tabiatları gereği yaptıkları iyilikleri kendilerine geri çeviren kimseye saygı duyarlar. Bundan dolayıdır ki bazı abidler avamın nezdinde bir konum elde etmek için yapılan iyiliği reddederek zühd sahibi olduklarını gösterirler. Bu sebepten dolayı bazı muhakkik zatlar kendilerini zahit göstermemek için insanların verdiklerini açıktan alırlar ve sonra onu gizlice sadaka olarak verirlerdi. Bazı durumlarda gelen bir şeyi geri çevirmek farz olduğu gibi bazı durumlarda da sünnettir. Bu durumlar şunlardır. Sana herhangi bir alametle haram olduğunu bildiğin veya zannettiğin bir şeyin verilmesi durumunda onu reddetmen farzdır. Aynı şekilde zekat ehlinden olmadığın halde zekat verilecek kimselerden olduğun zannıyla sana zekat verildiğinde bunu reddetmen de farzdır. Zulmüne ısrarla devam eden bir zalimin sana gönderdiği hediyedir. Bu hediyeyi aldıktan sonra kalbinin ona yöneleceğinden veya din hususunda ona dal kavukluk yapacağından korkarsan yahut ondan bunu kabul ettiğin takdirde kendisine söyleyeceğin hak bir şeyi kabul etmeyeceği zannı sana galip gelirse, onun hediyesini reddetmen farzdır.